Selamlar arkadaşlar. HyperX QuadCast mikrofonumuzu hemen tanıtacağım. Ses testleri yapacağız. Ayarlarından bahsedeceğim. Direkt şu kabloyu takıp çalıştırmayacağız arkadaşlar. Bazı yapmamız gerekenler var. Ve ses testleri yapacağız. En altta arkadaşlar şöyle birinci seviyeden nokta nokta 5 tane nokta gittikçe artıyor bakın. Şöyle. Şöyle tutayım ki sesimi de alsın. Baştan bak. Şu an en gittikçe artıyor, artıyor, artıyor. Beşinciye geldik. Beşinciden de diyor. Evet, şu an full'de. Sesimi full'de dinliyorsunuz ama ben bunu 5'e getireceğim. 5 ideal diye düşünüyorum. Yani 4-3 de yapabilirsiniz ama çok da patlama yapmaması için yaklaştırmamak gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar böyle de kullanabiliyorsunuz. Bence bu mantıklı olan bu. Tabii ama ortam modlara göre değiştirebilirsiniz. Geçecek olursa en solda enstrümantal hani müzikler için yani enstrümanlar için bir mod var. Hemen yanında ortam, yani mesela bu masanın etrafında birileri varsa ortaya koyup kayıt yapabilirsiniz. Üçüncü sırada bizim şu an kayıt yaptığımız mod var. Yani yayıncılar için şu an benim kayıt yaptığım bu mod geçerli. Ve son sırada da karşılıklı konuşmalar için bir mod var. Karşılıklı konuşurken kayıt yapmak istiyorsanız son modu alın. Ben tekrar üçüncüye getiriyorum arkadaşlar. Şimdi kaydımızı yapıyoruz. Bir yandan da sesimin nasıl çıkacağını ben de merak ediyorum. Ben de yeni yeni kullanıyorum. Şeye geçelim. Kablomuzu nasıl bağlayacağız? Şuradan mikrofona bağlıyoruz. Buradan bilgisayara takıyoruz. Fakat bilgisayara taktıktan sonra bilgisayara geçelim. Şöyle arkadaşlar. Hoparlörün üzerinde ses ayarları diyoruz sağ tıklayıp. Sonra burada çıkış zaten speaker olacak. Bilgisayarın çıkışı o çünkü. Giriş ise HyperX QuadCast. Evet, bu olacak. Ve şuradan da bir ayar yapmanız gerekecek. Bu tamamen size bağlı. 70'te kullanmışım ben. Bunu bir 80 yapayım. Hem ses kaydı farkını görün. 90'da kullanabilirsiniz. Yani 100'de de kullanmak istiyorsanız eğer patlama yapmıyorsa kullanabilirsiniz. Bu tamamen dediğim gibi tercih meselesi. Ben çok abartmayayım. 90'da devam etsin. Hem farkı görelim. Bu şekilde. Şimdi bilgisayar ayarımız bu arkadaşlar. Peki ekran kaydı ayarımız nasıl olacak? Ben OBS kullanıyorum şu an ekran kaydı aldığım program. Hemen ayarlar diyeceğiz arkadaşlar sağ altta. Buradan ses diyeceğiz. Şu üçüncü sıradaki mikrofon yardımcı sesi mikrofon HyperX QuadCast diyeceğiz. Ve işlemimiz tamam arkadaşlar. Tamam, burayla iş bitti. Evet, mikrofonumuz bu şekilde arkadaşlar. Yani tamamen Kullandıkça fark edeceksiniz özelliği. Benim için en büyük artısı nefes seslerini almıyor. Bu benim için çok büyük bir artı. Çok fazla çünkü bilgisayar ekranında kayıt yaparken, bilgisayardan kayıt yaparken nefesim çok fazla geliyor. Ama HyperX'te bu sorunu yaşamadım. Bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yapmak istiyorum. Şuna basınca yani üstten açılıp kapanıyor.